Evet, merhaba arkadaşlar. Biraz uzun aradan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Episikloidleri anlatmıştık. Episikloidlerin e, biliyorsunuz A yarıçaplı bir çemberin üzerinde B yarıçaplı bir başka çemberin hareket etmesiyle bunun bir noktasının burada çizdiği eğriye episikloid eğrisi şeklinde ifade etmiştik. Bunu da x eşittir A artı B kere e, A artı B kere kosinüs t eksi e, B kere kosinüs A artı B bölü B t şeklindeydi. Y dediğimizde A artı B sinüs t eksi B kere sinüs A artı B bölü B kere t şeklindeydi. Özel olarak dedik ki bu A ile B arasında bir K e, katsayısı varsa e, eğer A'nın B'ye oranı eşittir K ise buna K köşeli episikloid denir diyorduk. E, burada köşe kelimesi çok e, şey uygun yerine yapraklı demek daha uygun bence. K yapraklı episikloid diyoruz. O zaman e, A gördüğüm yere B K yerine yazarsam X dediğim değer e, B parantezinde bir artı K kere B kere kosinüs T eksi B kere kosinüs B'ler götürecek bir artı K kere T şeklinde kalacak. Y dediğimiz değerde bir artı K kere B kere sinüs T eksi B kere sinüs bir artı K kere T şeklinde gelecek. Çok daha özel hali söyleyelim. Eğer K eşittir bir ise bunun ismi var. Yani bir e, çemberde diğeri e, diğeri de aynı büyüklükte bir çemberse, yani hareket eden çember, bu bunu bir tam dönmede ancak kapatabiliyor. E, çevreleri eşit olduğundan dolayı bu eğriye biz kardiyoid eğrisi diyeceğiz. Bu durumda x eşittir k yerine bir alırsam iki b kosinüs t eksi b kere kosinüs iki t, y dediğimiz değerde iki b sinüs t eksi b kere sinüs iki t şeklinde ifade edebiliyoruz. Bir başka eğri türümüz e, spiral eğrileri. Birinci spiralimiz Arşimet spirali.
Arşimet spiralini şöyle tanımlayalım. Düzlemde öyle noktaların geometrik yeridir ki sabit bir noktaya olan uzaklıklarının e, bu nokta ile böyle bir noktadaki o nokta ile sabit noktayı birleştiren doğru parçasının yine sabit noktadan geçen başka bir sabit doğru ile yaptığı açıya oranı daima sabittir. Böyle bilmece gibi bir e, tanımımız oldu ama ne demek istediğimizi anlatalım. Bu sabit nokta olarak biz başlangıç noktasını, orijin noktasını alırsak, öyle bir takım noktaların geometrik yeridir ki diyoruz, şöyle spiralimizi yazalım. Öyle bir takım noktaların geometrik yeridir ki e, sabit bir noktaya uzaklığının, bu noktanın sabit noktaya olan uzaklığına rho dersem, bu noktadan geçen, sabit noktadan geçen başka sabit bir doğru seçeceğim. Onu da x ekseni olarak seçeyim. Yani bu kutupsal koordinatlarla gösterdiğimiz gibi. Bu noktayı sabit noktaya birleştiren doğru parçasının sabit doğruyla yaptığı açıya oranı daima sabit kalacak şekilde hareket eden noktaların geometrik yeri. Yani rho bölü theta eşittir sabit olacak şekilde e, gidiyor. Bu sabite biz t diyecek olursak o halde buradan rho dediğimiz t theta şeklindeki denklemler bizim Arşimet spiralimizi ifade etmiş oluyor. Bir de var logaritmik spirallerimiz.
Burada da aynı şekilde tanımlanacak fakat bir şey, bir farkla logaritma a tabanında rho bu sefer e, t teta'ya eşit olacak. Bunun da denklemi şöyle bir noktadan gelecek. Şöyle, yani bir noktadan bir anda sonsuza gidecek şekilde e, bu sabit hep böyle spiral dediğimiz şeyi çiziyor. Evet, eğriler faslını burada bitirmiş oluyoruz. Bir örnekle bitirelim. <clears throat> İşte ise bu anlattıklarımızı e, görmüş olalım. Geçen dersimizde bahsetmiştik. Bir asteroid eğrisi gözümüzün önüne alalım. Ve bu eğrinin e, herhangi bir t anındaki kapası, to'su, o noktadaki T N B çatılarını birer birer bulalım. Asteroid eğrisi deyince ne anlıyorduk? X dediğimiz asteroid eğrisinin x'i hatırlayalım. A kere kosinüs küp t idi. E, y'si de A kere sinüs küp t şeklinde idi. Düzlemsel bir eğri. Dolayısıyla z yerine sıfır alırsam biz bu eğriyi bir alfa t olarak A kere kosinüs küp t, A kere sinüs küp t ve üçüncüsünü sıfır olarak alabiliriz. Şimdi T N B çatısında bilmemiz gerekenler neydi? Onları da hemen şuraya hatırlatma amaçlı yazalım. T dediğimiz alfanın e, türevini e, ve normuna oranı şeklindeydi. E, B dediğimiz alfa üssü alfa iki üssü e, vektörel çarpımının birim haliydi. Ve N dediğimizde B ile T'nin vektörel çarpımından ibaretti. Bunlar T N B üçlümüz. Kapa dediğimiz, kapayı da şuraya yazalım. Kapa dediğimiz e, alfa üssü çarpı alfa iki üssünün normunun alfa üssünün normuna küpüydü. Ne oranıydı? To dediğimizde alfa üssü, alfa iki üssü, alfa üç üssü bölü e, alfa üssü çarpı alfa iki üssünün normunun karesiydi.
Şimdi burada bu düzlemsel eğri olduğundan dolayı düzlemsel eğrileri unutmayalım. Torsiyon her zaman sıfır. Yani sonuçta bulacağımız tau değeri sıfır çıkması gerekiyor. Hemen bu tür şeyleri bulmak için alfanın e, türevini, alfanın ikinci türevini, üçüncü türevini e, direkt olarak yazalım. Hesaplamaları için <clears throat> ben bunları e, vakit almaması için direkt yazacağım. Eksi üç a kosinüs kare t sinüs t, üç a sinüs kare t kosinüs t sıfır. Alfanın ikinci türevi altı a sinüs kare t kosinüs t'den üç a kosinüs küp t'nin farkı altı a kosinüs kare t sinüs t'den üç a sinüs küp t'nin farkı ve üçüncü bileşen yine sıfır. Alfanın kendisinde de sıfır, birinci türevinde de sıfır, ikinci türevinde bu kaçıncı türev alırsak alalım, üçüncü bileşen daima sıfır. Çünkü düzlemsel. Bir de alfanın üçüncü türevinde alalım. yirmi bir a kos kare t sin t eksi altı a sinüs küp t eksi yirmi bir a sinüs kare t kosinüs t artı altı a kosinüs küp t ve sıfır. Dolayısıyla alfa üssünün normu, şunun normu bunun karesi artı bunun karesi artı bunun karesi sıfır geleceğinden karekök içerisinde dokuz a kare kosinüs dört t sinüs kare t artı dokuz a kare sinüs dört t kosinüs kare t. Bu da eşittir dokuz a kare sinüs kare t kosinüs kare t parantezinde. Buradan kosinüs kare gelecek. Buradan da sinüs kare gelecek. İkisinin toplamı bir yapacak. Şöyle gelecek. Bu da eşittir. Geriye bunun karekökü kalacak. Bu da üç a sinüs t kosinüs t şeklinde ifade edilebilir. Hemen alfanın ikinci türevle kartezyenini alalım. Birincisini e, alfa üssünü buraya yazıyorum. Eksi üç a kosinüs kare t sinüs t, üç a sinüs kare t kosinüs t ve sıfır. İkinci türevini de alalım. altı a sinüs kare t kosinüs t eksi üç a kosinüs küp t. İkincisi altı a kosinüs kare t sinüs t eksi üç a sinüs küp t sıfır. Şunları biraz daha öteleyeyim. Evet. Bu determinantın sonucunda çıkacak olan sıfır, sıfır, eksi dokuz a kare kosinüs dört t sinüs kare t eksi dokuz a kare kosinüs kare t sinüs dört t şeklinde gelecek. Bu durumda alfa üssü çarpı alfa iki üssünün normu dediğimiz şey e, şunun e, bu e, karesinin tekrar karekökü, karesinin tekrar karekökü derken negatif olmayacağı için eksileri almayacağım, pozitif alacağım. Yani dokuz a kare parantezinde sinüs kare kosinüs kare t parantezinde kosinüs kare artı sinüs kare şeklinde gelecek. Kosinüs kare t artı sinüs kare t. Bu da bir olacağı için bu da dokuz a kare sinüs kare t kosinüs kare t şeklinde gelmiş oldu. Evet, devam edelim. Sıfır çıkacak ama yine de yazmakta fayda var. Alfa üssü, alfa iki üssü, alfa üç üssü üçlü çarpımını da yazmış olalım. Birinciye eksi üç a kos kare t sin t, üç a, biraz daha öteleyeyim şunu, üç a sinüs kare t kosinüs t ve sıfır. İkinci türevi alıyorum. altı a sinüs kare t kosinüs t eksi üç a kosinüs küp t, altı a kosinüs kare t sinüs t eksi üç a sinüs küp t ve sıfır. Burası da yirmi bir a kos kare t sin t eksi altı a sinüs küp t. Burası eksi yirmi bir a sinüs kare t kosinüs t artı altı a kosinüs küp t sıfır. Bir determinantta bir satır ya da sütunun tamamı sıfırsa determinant sıfırdı. Bakın üçüncü sütun komplesi sıfır olduğu için bu eşittir sıfır.
Ee, hemen artık e, şeyleri bulalım. T dediğimiz alfa üssü bölü alfa üssünün normuydu. Alfa üssü eksi üç a cos kare t sin t virgül üç a sin kare t cos t sıfırdı. Bunu normuna bölüyorum. Normu burada üç a sin t kosinüs t. Bölersem üç a'lar gidecek. Sinüs t'ler gidecek. Kosinüs t'nin bir tanesi gidecek. Yukarıda bir tane kalacak. Bir de eksisi kalacak. Eksi e, kosinüs t. Buradan üç a'lar gidecek. Kosinüs t gidecek. Sinüsün bir tanesi kalacak. Sinüs t sıfır. Yani eksi kosinüs t artı sinüs t sıfır şeklinde e, bir e, vektör. T vektörü. Hemen B'yi bulalım. Alfa üssü alfa iki üssü bölü alfa üssü alfa iki üssünün normuydu. Alfa üssü alfa iki üssü dediğimiz şurada var. sıfır, sıfır, eksi dokuz a kare cos dört t eksi dokuz cos dört t artı çarpı sin kare t eksi dokuz a kare cos kare t sin dört t şeklinde idi. Bölü bunun normu olan artılısına alacağım. dokuz a kare sin kare t cos kare t şeklinde. Bu da eşittir. <clears throat> Bunun karesini karekökünü aldığım için sadece eksilisi bu ikisi toplamı. Dolayısıyla sıfır, sıfır, eksi bir şeklinde bir normal vektörü gelecek. Ve n'yi de e, t kartezyen n'yi de e, b kartezyen t şeklinde yazıyorduk. Bu da eşittir. E bir, E iki, E üç. B yazıyorum sıfır, sıfır, eksi bir. T dediğimizde eksi kosinüs t, sinüs t, sıfır. Bu da eşittir. Bakın şimdi buradan buna kapatsam ee, burayı kapatırsak e, sıfır artı sinüs t gelecek. E, sinüs t. E ikiyi kapatıyorum. Evet, bunu kapattım. sıfır artı sinüs t. E ikiyi kapattım. E, kosinüs t sıfır.
E üçü kapattım sıfır. Bu da bizim N vektörümüz. T, N, B vektörleri. Şimdi kapayı bulalım. Kapa dediğimiz alfa üssü alfa iki üssünün normunun alfa üssünün normuna küpüne oranıydı. Ee, vektörel çarpımın normu yukarıda şurada var. dokuz A sin kare t cos kare t dokuz A kare bölü e, diğeri e, üç A sinüs t kosinüs t'nin küpü. Buradan yirmi yedi gelecek. dokuz bölü yirmi yedi bir bölü üç. A küp gelecek. A kare bölü A küp bir bölü üç A gelecek. Sinüs küp gelecek. Sinüs kare sadeleşirse sinüs t gelecek. Kosinüs küp gelecek. Kosinüs kare sadeleşirse kosinüs t kalacak. İşte kapa dediğimiz değer bu. Tau dediğimiz değer de alfa üssü, alfa iki üssü, alfa üç üssü e, üçlü çarpımının alfa üssü çarpı alfa iki üssünün normunun karesiydi. Bu da sıfır bölü alfa iki üssünün normunun karesi. Bu da eşittir sıfır. Zaten söyledik ki torsiyon sıfır çıkmak zorunda. Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Böyle yüzeyler bahsini bitirmiş olduk. Yüzeyler bahsinde görüşmek üzere.